Herkese yeniden merhaba, ben Deniz. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bir inceleme videosu çekiyoruz. Bu inceleme videosu Foreo'nun Luna iki isimli yüz temizleme cihazı üzerine olacak. Bu benim de bir süredir kullandığım ve gerçekten çok çok başarılı bulduğum bir ürün. Zaten daha önce de bahsettiğim gibi ben Zoretanin kullanıyorum ve bu sebeple de cildim sürekli soyuluyor ki zaten eğer siz de daha önce kullandıysanız mutlaka biliyorsunuzdur. Ve yüzüm soyulduğunda o yüzümdeki ölü derilerden kurtulmam gerekiyor ve sürekli yüzümü temiz tutmam gerekiyor. Yağdan, kirden arındırmam gerekiyor. Ama bunu yaparken herhangi bir kese vesaire bir şey kullanamıyorum. Çünkü onlar cildimi çok fazla yoruyor ve cildime zarar veriyorlar, tahriş ediyorlar. Ki zaten kimsenin sert bir şekilde kese yapmasını önermiyorum ben yüzüne. O yüzden ben de bu şekilde bir yüz temizleme cihazını hem kullanmak hem de deneyimlerimi sizlerle paylaşmak istedim açıkçası. İsterseniz öncelikle cihazı göstermekle başlayayım. Bu arada videonun içerisinde hem özelliklerinden bahsedeceğim hem de aynı zamanda kesit kesit nasıl kullanıldığını göreceksiniz. Öncelikle şunu söyleyebilirim ki ürün tamamen silikondan yapılmış. Yani silikon bir gövdesi var ve aynı zamanda silikon tüyleri var. Silikon gövdesinin olması motorun sesinin daha da az çıkmasını sağlıyor. Yani motorun sesini bastırıyor. Aynı zamanda silikon tüyleri, silikon kılları olması da naylon kıllara göre bakteri oluşumunu gerçekten engelliyor ki zaten bu yüzden de sürekli olarak bir başlık değiştirme çabasına girmiyorsunuz. Başlığı sürekli değiştirmiyorsunuz. Bu da açıkçası bu ürünü daha da ekonomik kılıyor bence. Ürünü şuradaki yuvarlaktan açtığınız zaman titreşim yaymaya başlıyor ve bu şekilde kendi temizleme jelinizi ya da Foreo'nun temizleme jelini üzerine dökerek yüzünüze uygulayabiliyorsunuz. Yüzünüzü temizleyebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi burada artı ve eksi ayarı var ve buradan on iki kademeli şekilde titreşim hızını ayarlayabiliyorsunuz. Aynı zamanda nedir bu titreşim diye sorarsanız ürün T-Sonic titreşimler yayıyor ve bu T-Sonic titreşimler sayesinde daha önce de söylediğim gibi yüzünüze yapışan kiri, tozu, yağı, ondan sonra ne bileyim yüzünüzden makyaj temizleme jelleriyle ya da sabunlarıyla çıkartamadığınız makyaj kalıntılarını vesaire rahatlıkla yani yüzde doksan dokuz oranına kadar temizleyebiliyor gerçekten. Ve aynı zamanda cihazın diğer özelliklerinden, yani yüzünüzdeki diğer etkilerinden bahsedecek olursam yaydığı düşük frekansları sayesinde yüzünüzde oluşmaya başlayan o ince mimik çizgilerini veya kırışık görünümlerini azaltmaya yardımcı oluyor. Gördüğünüz gibi ürünün gerçekten uzun temas noktaları var. Yani üzerindeki silikon kılları öyle kısacık kıllar değil. O yüzden yüzünüzün bütün hatlarına uyum sağlayabiliyor ve büyük alana yayılmış olması bu kılların yine daha etkili bir temizlik sağlıyor. Ve diğer bir özelliği kılların yine esnek olmaları. Gerçekten çok esnekler. O yüzden her şekilde yüzünüzün her bölgesinde gezdirebiliyorsunuz. Boynunuza kadar indirebiliyorsunuz ki zaten yüzünüzü temizlerken boynunuzu temizlemenizi de kesinlikle öneriyorum. Boynunuzu ihmal etmeyin çünkü yüzümüze ne yapışıyorsa boynumuza da aynı kir ve yağ yapışıyor. Aynı zamanda cihaz özelliklerinden devam edecek olursak benim en çok hoşuma giden şey şarj meselesi oldu bu cihazda. Neden diye sorarsanız sürekli bir şarj etme çabasına girmek zorunda kalmıyorsunuz. Çünkü bir kere şarj ettiğinizde, ki zaten şarj olması da kısa sürüyor. Şarj ettiğinizde dört yüz elli defaya kadar kullanabiliyorsunuz. Yani tatile gittiğinizde vesaire çok rahat yanınızda taşıyabilirsiniz ve yanınızda şarj aletini taşımanıza gerek kalmıyor. Bir de son olarak şöyle bir özelliği var. Kesinlikle her cilt tipine uyum sağlayabiliyor. Nasıl uyum sağlayabiliyor? Diyelim ki diyorsunuz benim cildim hassas, benim cildime olur mu? Benim cildim karma, benim cildime olur mu? Ya da yağlı benim cildime olur mu diye. dört farklı çeşit fırça başlığı var bu ürünün. Yani Luna ikinin. İstediğinizi, size uygun olanını satın alabiliyorsunuz. Ben mesela hassas olanını alacaktım. Sanırım hassas olan, yanlış hatırlamıyorsam hatta beyazı bunun. Ama sonra düşündüm, yani zöretini vesaire bıraktığımda cildim normale dönerse hassas pek fazla işime yaramaz diye. Pembe olanı tercih ettim. Siz de kendi cilt tipinize uygun olanı tercih edebilirsiniz. İsterseniz artık cihazın nasıl kullanıldığını göstermeye başlayayım yavaş yavaş. Ama ondan önce bir de kutudaki kendi e, ürünlerinden bahsetmek istiyorum. Bir şarj aleti çıkıyor kutunun içerisinden. Gördüğünüz gibi bu arkasından takarak şarj edebiliyorsunuz. Bir de bir tane ürün torbası çıkıyor. Bu da yanınızda rahatlıkla taşıyabilmeniz için büzmeli bir torba, poşet. Bir de ben aldığımda ürünün yanında bana şöyle bir temizleme jeli geldi. Bu da Foreo'nun kendi temizleme jeli. Ben bunu kullanmadım, yani açıkçası kendi temizleme jelimle uyguluyorum ürünü. Ama şimdi videoda size bununla birlikte göstermek istiyorum. Ürünü gördüğünüz gibi cihazımın üzerine sıkıyorum. Yüzümdeki makyajı güzelce temizledikten sonra Foreo'yu da gördüğünüz gibi bol suyla ıslatıp üzerine yüz temizleme ürününü uyguladıktan sonra artık çalıştırıp yüzümü temizlemeye başlıyorum. Size de önerim şu ki yüzünüzdeki makyajı temizledikten sonra ürünü uygulamanız. O şekilde daha verimli, daha iyi olacaktır. Gerçekten verdiği his inanılmaz güzel. Çok narin ve çok yumuşacık böyle, nasıl diyeyim, cildinizi tahriş edebilecek bir ürün değil kesinlikle. Gördüğünüz gibi her türlü detayı, yani yüzünüzdeki her hattı rahatlıkla temizleyebiliyorsunuz. Çünkü her bölgeye çok güzel bir erişim sağlıyor ürün kendi yapısı itibariyle. Güzelce köpürtüp temizledikten sonra gidip yüzümü yıkıyorum. Bol suyla yüzümü yıkadıktan sonra da yüzümü nemlendireceğim. Aynı zamanda tabii ki Foreo'yu da yıkıyorum.
Gördüğünüz gibi yüzümü nemlendirmeden önce bile cildim pasparlak, capcanlı gözüküyor. Gerçekten bu ürünün o özelliğini çok çok seviyorum. Şimdi favori nemlendiricimle yüzümü nemlendiriyorum. Bu da bitmek üzere. Ben bu ürünü sürekli kullanıyorum ve bundan sonra da kullanmaya devam edeceğim. Hatta cildimin en yakın arkadaşının Foreo olduğunu söyleyebilirim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Hepinize capcanlı, pasparlak ciltler diliyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.